Hep birlikte tek yürek Türkiye olacağız.
Devlet, millet el ele. Lütfen birlik olalım.
Biz 85 milyon tek yüreğiz.
Türkiye depremin yaralarını sarmak için seferber oldu. TRT kanallarının ekran yüzleri tek yürek mesajı verdi.
Şimdi yine birlik olma zamanı.
Hepimizin acısı çok büyük ama birbirimizin yaralarını yine biz sağaltacağız.
Ayakta duracağız, sapasağlam, el ele, omuz omuza.
TRT1'deki Barbaros, Gönül Dağı, Teşkilat, Alsancak gibi dizilerle tüm yapımların set çalışmaları durduruldu. Setlerde kullanılan karavanlar, seyyar tuvaletler, ısıtıcılar, jeneratörler ve birçok ekipman TRT ve AFAD işbirliğiyle bölgeye sevk edildi. TRT ekiplerince acil ihtiyaç duyulan yaşam malzemeleri AFAD'a teslim edildi.
Gelin omuz omuza verelim. Bugün de el ele ve omuz omuza verelim.
TRT yapımlarında yer alan sanatçılar da yardım kampanyasına destek verdi. Şimdi tek yürek olma zamanı, dedi. TRT personeli de başlatılan yardım kampanyasına destek oldu. Ankara ve İstanbul kampüslerinde toplanan yardımlar bölgeye gönderildi.
Yurdun dört bir yanından toplanan yardımlar deprem bölgelerine dağıtılmaya devam ediliyor. Türkiye'nin kamu yayıncısı TRT'nin personeli de yardımlarını Hatay'a ulaştırdı.
Yardım tırı Yayladağ Koordinasyon Merkezi'ne gitti. Paketler ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere depoya taşındı.
Türk milleti her yerden yardım tırları elimize ulaştı.
TRT yetkililerine çok teşekkür ediyoruz. Yani bugünümüzde bizleri unutmadılar.
TRT Diyarbakır Müdürlüğü de depremin vurduğu Malatya'da depremzedeleri yalnız bırakmadı. Yiyecek ve içecek ikramı başlatıldı. AFAD ve Türk Kızılay'la koordinasyon içinde olan TRT'nin yardımları önümüzdeki süreçte de artarak devam edecek.